Merhaba arkadaşlar, Kurskolik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle mezun kimya testlerinden 27.sini çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru, Yasemin'in girdiği sınavda doğru yanlış sorularına aşağıdaki cevapları vermiştir. Buna göre Yasemin'in bu sınavdaki başarısı yüzde kaçtır? Şimdi sorularımızı bir okuyalım önce, doğrularını bulalım. Tuzların tamamı nötrdür. Bunun ne olması lazım? Yanlış olması lazım. Neden? Çünkü tuzlar asidik olabilir, bazik olabilir ya da nötr olabilir. Oda sıcaklığında hazırlanan potasyum florür çözeltisinin pH değeri 7'den büyüktür. Şimdi öncelikle potasyum florür tuzu kimlerden oluşur? Potasyum hidroksit artı hidrojen florürden oluşur. Potasyum florür artı su oluşacak buradan. Potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Hidrojen florür zayıf asittir. Kuvvetli olan kimse onun sözü geçecektir. Oluşan tuzumuz bazik tuzdur. Bazik tuzlarda arkadaşlar pH nedir? 7'den büyüktür. Bu durumda bunun ne olması lazım? Doğru olması lazım. Amonyum sülfat tuzunun anyonu hidroliz olur. Şimdi hidroliz olabilmesi için yapıda zayıf bir iyon olmalı. Buradaki zayıf iyon nereden geliyor? Amonyum iyonu, yani NH3'ten geliyor. NH3 zayıf baz olduğu için hidroliz olacak kısım kimdir? Amonyum kısmıdır. Amonyum hidroliz olur. Bu durumda amonyum buradaki nedir? Katyondur. Ne olacaktır o zaman? Bunun yanlış olması gerekiyor. Yani bunu doğru cevaplamış. Sodyum nitrat nötr bir tuzdur. Sodyum nitrat kimlerden oluşur? Sodyum hidroksit artı nitrik asitten oluşan tuz kuvvetli baz, kuvvetli asit olduğu için nötr tuzdur. Bu da doğrudur. Bunu da doğru işaretlemiş. 0,1 molar kalsiyum karbonat çözeltisinin oda koşullarındaki pH değeri 7'dir. pH'in 7 olması demek nötr olması anlamına gelir. Fakat karbonatlı tuzlar ne özellik gösteriyordu? Bazik özellik gösteriyordu. Bu durumda pH değerinin ne olması lazım? 7'den büyük olması lazım. Bunun cevabı da yanlış olması gerekiyor. Kaç tane doğru yaptı? 2 tane doğrusu var. Toplam 5 soru. 5 soruda 2 doğru varsa yüzde kaçtır? Soru işareti eşittir. 200 bölü 5'ten %40'lık bir başarı sağlamıştır. Yani B şıkkı.
Oda sıcaklığında 200 mililitre nitrik asit çözeltisinin sodyum hidroksit çözeltisi ile titre edilmesine ait titrasyon eğrisi aşağıda verilmiştir. pH'i 12 olduğunda çözeltinin toplam hacmi kaç mililitredir? Şimdi başlangıçta ortam neymiş? pH 1 olduğu için asidikmiş. Yani başlangıçta pH'i 1 ise bunun derişimini nasıl bulurum? Hidrojen iyon derişimi eşittir. Kimin eksi logaritması 1'e eşittir? 10 üzeri eksi 1'in. Bu durumda asitin derişimini nasıl bulacağız? HNO3 arkadaşlar bir tane hidrojen iyonu vereceği için burası 10 üzeri eksi 1 molarsa nitrik asitin başlangıç derişimi de 10 üzeri eksi 1 molardır. Yani 0,1 molardır. Bunu bulduk. Şimdi son durumda pH 12 ise bu durumda pOH nedir? Oda koşullarında olduğu için toplamları 14 olacağı için 2'dir. Kimin eksi logaritması 2'ye eşittir? Yani OH iyon derişimi nedir o zaman? 10 üzeri eksi 2 molardır. Şimdi OH iyon derişimi eşittir. Asitle baz karıştırıldığı zaman eğer ortam bazikse OH iyonların derişimi eşittir. Bazın mol sayısı, yani bazın mol sayısı, yani bu da nedir? Molaritesi çarpı hacmi çarpı OH'ın mol sayısına çevirmek için tesir değerliğiyle çarpacağız. Eksi asitten gelen hidrojenin mol sayısı, asitin molaritesi çarpı asitin hacmi çarpı tesir değerliği bölü derişim buluyorum çünkü mol sayısı bölü hacim olacak. Şurası mol sayısı, burası da mol sayısı. Hidrojenin ve OH'ın mol sayıları. Bölü nedir? Toplam hacim. Toplam hacim dediği zaten bana toplam hacmi soruyor ama burada toplam hacim olarak kimi kastediyor? Asitin hacmi artı bazın hacmi ortamdaki. Şimdi asitin derişimini bulduk, 0,1 molar. Asitin hacmi de 200 mililitre. Fakat bazın derişimini bilmiyoruz. Bazın derişimini nereden bulacağız? Bakın pH'in 7 olduğu noktadan bulacağız. pH'in 7 olduğu noktada nedir? Asitten gelen hidrojen iyon derişimi, hidrojen iyonunun mol sayısı bazdan gelen OH iyonunun mol sayısına eşittir. Peki bunu nasıl buluyorduk? Molarite asitin çarpı hacmin çarpı tesir değerliği eşit olmalı pH'in 7 olduğu durumda. Yani ortam nötrken bazın molaritesi çarpı bazın hacmi çarpı bazın tesir değerliği. Şimdi buradaki hacim 400. Başlangıçta asitin molaritesi kaç? 0,1 çarpı hacmi 200 mililitre. 200 de yazabilirsiniz, 0,2 de yazabilirsiniz. Tesir değerliği kaç? 1. Eşit olmalı. Bazın derişimini bilmiyorum. Hacmini biliyorum ama bu ana kadar 400 ilave edilmiş. Bundan sonra ne kadar ilave edildiğini bilmiyorum. Çarpı tesir değerliği bunun da 1. 400 yazmıyoruz tabii ki. Buraya ne yazıyoruz? 0,4. Çünkü buraya 0,2 yazdık. Baz derişimi o zaman ne çıkar? 0,02 bölü 0.4'ten demek ki sodyum hidroksitin derişimi neymiş? 0.05 molar. Bunu da bulduk. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yazalım. Son durumda OH iyon derişimi 0.02, 0.01 eşittir. Yani 10 üzeri eksi 2 eşittir. Bazın derişimi 0.05 çarpı toplam ne kadar hacim ilave ettim? V kadar. Tesir değerliğim ne peki? 1. Eksi asitin derişimi 0.1 olarak bulmuştuk. Çarpı asitin hacmi 200 mililitre. Bunu biliyorum 0.2. Bunun tesir değerliği de 1. Çünkü buradan 1 gelecek, buradan da 1 gelecek. Bölü V toplam. V toplam dediğimiz ne? Asitten gelen 0.2, bazdan gelen V kadar. Bu durumda içler dışlar yaparsak eğer 0.002 artı 0.0 V 1 çarpı V eşittir 0.05 V eksi 0.02. Şimdi V'leri aynı tarafa toplarsak eğer 0.04V, bunu da bu tarafa artı olarak geçirirsek 0.022. V değerim buradan ne çıkar? 1, 2, 1, 2, 2,2 bölü 4'ten 0.55 çıkar. Bu nedir? Litre. Şimdi bunu mililitreye çevirirsek 550 mililitre olur. V değerimiz ne peki? Bazdan gelen hacim. Bazın hacmi. Bana ne soruyor? Toplam hacim nedir? Bu durumda başlangıçta 200 asit vardı. İlave ettiğim bazda 550 olduğuna göre bunların toplamı nedir? 750'dir. Yani D şıkkı. Üçüncü soru bir titrasyon sorusu. Şimdi 50 mililitre 0.1 molar sülfürik asit çözeltisi üzerine yavaş yavaş 0.1 molar sodyum hidroksit damlatılarak titre ediliyor. Titrasyonda dönüm noktası görebilmek için çalışma aralığı 6-7.6 olan bromtimol mavisi kullanılıyor. Bromtimol mavisi asidik ortamda sarı, bakın asitte sarı, bazik ortamda mavi renk almaktadır. Bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi başlangıçta sülfürik asit çözeltisinin pH değeri 1 midir? Şöyle ki sülfürik asit H2SO4'ten 2 tane hidrojen iyonu verecektir.
Burası 0,1 molarsa burası 0,2 molardır. pH'ı nasıl buluyorum ben peki? Eksi logaritma hidrojen iyon derişimi, yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu durumda pH değerim ne çıkacaktır? 1 eksi logaritma 2 çıkacaktır. Yani pH 1 değildir. Bu yanlış. 40 mililitre NaOH eklendiğinde çözelti sarı renkli midir? Şimdi sarı renkli olması demek ne demek? Ortamın asit olması demek. Peki 40 mililitre ilave ettiğimde ortam asit mi, ona bakalım. Şimdi arkadaşlar ortam nötr olması için pH'in 7 olması lazım. pH'in 7 olduğu yerde de asitle bazın asitten gelen hidrojenin bazdan gelen OH'a eşit olması gerekiyor. Şimdi asitten gelen hidrojenler, asitin molaritesi 0,1 çarpı hacmi çarpı tesir değerliği kaç? 2. Eşit midir? Bazın molaritesi 0,1 çarpı hacmi, bazın hacmi ne kadar ilave edersem nötr olacak, çarpı tesir değerliği bununki 1. Bu durumda 0,1 çarpı 50 5, 2 ile çarpı 2 10, 0,1'e böldüm 100. Yani 100 mililitre ilave edersem eğer ne olacak? Ortam nötr olacak. Bu durumda baştan 40 mililitre sodyum hidroksit çözeltisi eklendiğinde hala ortam ne renktedir? Sarı renktedir. Çünkü asidik ortamda sarı. 100 mililitre eklersem eğer nötr olacak. Bu da doğru oluyor. Bana doğruyu soruyor zaten. B şıkkı doğru. 80 mililitre eklendiğinde çözelti mavi renk mi alır? Hayır. Şimdi 80 mililitre eklendiğinde hala nötrleşmedi. Yani 100'ün altında ilave edersem çözelti sarı renkli, üstünde ilave edersem mavi renkli olması gerekiyor. Bu da yanlış oluyor bu durumda. Çözeltinin pOH değeri zamanla artar mı? Şimdi ortam asidik, pH 7'den küçük. Bu durumda baz ilave ettiğim zaman pH artacak. pH'in artması demek pOH'ın azaldığı anlamına gelir. Zamanla azalması gerekir. Bu yanlış. 200 ml sodyum hidroksit eklendiğinde çözelti asidik midir? Hayır. 100 ml eklediğim zaman ortam nötr oluyor. 100'ün üstünde eklediğim zaman ortam artık ne oluyor? Bazik oluyor. Bu durumda bu da nedir? Yanlış. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz.
Oda sıcaklığında 1 molar 250 ml potasyum hidroksit çözeltisinin HCl çözeltisiyle titre edilmesine ait titrasyon eğrisi aşağıda verilmiştir. Bakın 1 molar 500 mililitre iken pH'im kaç o zaman? Buradan bulabilir miyim A değerini? Hangileri doğrudur diye sormuş çünkü. Potasyum hidroksit, potasyum artı OH eksi şeklinde iyonlaşır. Burası 1 molarsa OH da 1 molardır. POH değerim nedir? Eksi logaritma OH iyon derişimi. Bu durumda POH'ı kaç bulurum ben? Eksi logaritma 1 yazarsam POH arkadaşlar 0 çıkar. Toplamları oda sıcaklığında 14'e eşit olacağı için pH'de 14 çıkar. Yani A değeri aslında başlangıçta kaç? 14. Bu doğru. Dönüm noktası. Dönüm noktası neresi? Şurası. pH'in 7 olduğu yere biz ne diyoruz? Dönüm noktası diyoruz. Eşdeğerlik noktası diyoruz. Dönüm noktasına gelene kadar 250 mililitre baz varken ortama ne kadar asit ilave etmişim? 100 mililitre. Bu durumda hacmim ne olur? 350 mililitre. Dönüm noktasındaki hacim 350 mililitredir. Bu da doğru. Hidroklorik asit çözeltisi 2,5 molardır. Şimdi dönüm noktasına geldiğim zaman pH 7 iken hidrojenin mol sayısı OH'ın mol sayısına eşit midir? Bu durumda ne diyeceğim o zaman? Hidrojenin mol sayısı asitin derişimi çarpı asitin hacmi çarpı tesir değerliği eşit olmalı. Bazın derişimi çarpı bazın hacmi çarpı tesir değerliği. Şimdi asitin derişimini bilmiyorum. Hacmini biliyorum. Dönüm noktasına kadar 100 mililitre ilave etmişiz. Litre olarak da yazabilirsiniz buraya. Karşılıklı sadeleşecek çünkü. HCl olduğu için tesir değerliğim 1. Bazın derişimi kaç? 1 molar. Hacmi 250 mililitre. KOH olduğu için bunun tesir değerliği de yine 1. Bu durumda asitin derişimi 250 bölü 100'den 2,5 molar olarak ne yapılır? Bulunur. Bu da nedir? Doğrudur. 1, 2, 3 E şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdaki çözeltiler oda sıcaklığında karıştırılıyor. Dengeye gelen sistemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi iki çözeltiyi karıştırmışız. Bir miktar kurşun 2 bromür katısı dibe çöker demiş. Bir katının çöküp çökmeyeceğine karar verebilmemiz için arkadaşlar ortamdaki iyonların çarpımını çözünürlük çarpımı ile kıyaslamamız lazım. Eğer çözünürlük çarpımından küçük çıkarsa iyonların çarpımı çökme olmaz diyeceğiz. Çökmez.
Fakat çözünürlük çarpımından büyük çıkarsa çöker diyeceğiz. Bu durumda bana neyi vermesi lazım? Kurşun 2 bromür katısı için çözünürlük çarpımını vermesi lazım. Demek ki bunu vermeden bu soruyu çözemem. Biz o zaman bunun çözünürlük çarpımını verelim size. Çözünürlük çarpımı eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Şimdi bunu ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Soruda vermesi gerekiyor. Çözünürlük çarpımını verdikten sonra işleme geçebiliriz. Şimdi 100 mililitre 100 mililitre eşit hacimde karıştırılırsa çözeltilerin derişimleri ne olur? Yarıya iner. Bu durumda 0,2 molardır. Bu durumda 0,1 molar olur karıştırdığım zaman. Kurşun, potasyum bromür, potasyum artı brom eksi şeklinde iyonlaşır. Buradan 0,2 molar gelirse burası da 0,2 molardır. Burası da 0,2 molardır. Kurşun 2 nitrat PbNO3, kurşun artı 2 nitrat eksi şeklinde iyonlaşır. Buranın katsayısı nedir? 2'dir. Buradan 0,1 molar gelirse burası da 0,1 molardır. Burası 0,2 molardır. Hepsini molarite olarak yazıyorum. Kimin çökmesini istiyorum ortamdan? Kurşunla bromun çökmesini istiyorum. Pb artı 2, 2Br eksi, karşı tarafta PbBr2. Katısı çökecek mi diye merak ediyoruz. Kurşunun derişimi 0,1 molar. Bromun derişimi 0,2 molar. Bu durumda ne diyoruz? Sanki KÇÇ hesaplanıyormuş gibi iyonlar çarpımı hesaplanır. İyonlar çarpımı kurşun iyonluğu çarpı brom iyonunun karesi. Bu durumda Ki eşittir 0,1 çarpı 0,2'nin karesi. Ki değeri ne çıkar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 çıkar. Ki değeri verilen KÇÇ'den büyük çıktığı için 5 çarpı 10 üzeri eksi 6'dan büyük çıktığı için kurşun 2 bromür ne yapar? Çöker. Dibe çöker. Bu doğru çıktı. Brom derişimi 0,2 molar mıdır? Şimdi ortamdaki bromlar nedir? 0,2 molardı. Fakat ne yaptı? Çöktü. Eksi 0,1, eksi 0,2 molar olarak çöktü. Bu bir denge olayı olduğu için ortamda 0 kaldı demiyoruz. Fakat 0,2 molar da kalmadı. Daha düşük bir sayı kaldı. Bu yanlış. Nitrat iyon derişimi 0,2 molar mıdır? Nitratlarda çökme olmadığı için nitratların derişimi 0,2 molardır. Buradaki potasyumla nitrat iyonlara ne diyorduk? Seyirci iyon diyorduk. Seyirci iyonların derişimleri değişmeyecek. Son durumda 0,2 molar olacak. 1 ve 3 D şıkkı.
Altıncı soru. Şekildeki gibi suda bir miktar magnezyum sülfat çözünerek katısı ile dengede olan doygun çözelti hazırlanıyor. Dengedeki çözelti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu bir denge çözeltisi. Magnezyum sülfat denge halinde, katısıyla dengede. Bu durumda sıcaklık sabit midir? Denge anında o nedir arkadaşlar? Dengede gözle görülebilen olayların hepsi sabittir. Yani sıcaklık sabittir, derişim sabittir, mol sayısı, hacim, basınç bunların hepsi sabit olması gerekir. Çözünme ve çökme olayları durmuştur. Çözünme ve çökme olayları durmamıştır. Gözle görülebilen olaylar durmuştur. Fakat dengede olduğu için magnezyum sülfat yine çözünecek. Magnezyum artı 2, sülfat eksi 2 şeklinde aynı şekilde de çökme olacak. Katıya yine çözünen gibi çöken de eşit olmuş olacak. Bu yanlış. Durmamıştır yani. Minimum seviyeye inmiştir. Dipteki katı magnezyum sülfat miktarı sabittir. Dediğimiz gibi buradan ne kadar çözünme oluyorsa aynı şekilde çökme olacağı için miktar sabittir. Sabit sıcaklıkta bir miktar saf su eklenirse dipteki katı miktarı azalır. Evet, çözünme olacağı için doygunluğu sağlamak için katı miktarı azalır. Magnezyum iyon derişimi sülfat iyon derişimine eşit midir? Eğer buranın derişimi katsayıları eşit olduğu için X molarsa buranın derişimi de X molardır. Yani birbirine nedir? Eşittir diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Çözünürlük çarpımı 3.6 çarpı 10 üzeri eksi 5 olan XY tuzunun 5 litrelik doygun sulu çözeltisinde çözünmüş halde kaç mol XY tuzu bulunur? Şimdi XY'yi iyonlarına ayrıştırırsak X artı Y eksi şeklinde iyonlaşır. Yani bunların katsayıları nedir? 1'e 1'dir. Çözünürlük çarpımını yazarsak eğer X'in derişimi çarpı Y'nin derişimi. Bu durumda çözünürlük çarpımım neymiş? 3.6 çarpı 10 üzeri eksi 5 yani 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir. X'in derişimine A dersek Y'nin derişimi de A kadardır. A çarpı A'dan A kare. A derişimimiz buradan 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar çıkar. Molarite eşittir mol sayısı bölü hacimden. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar eşittir. Mol sayısı nedir diye sormuş. Hacmi 5 litre ise. Çünkü bunlar A kadarsa bu da A kadardır.
Buradan mol sayısı eşittir 30 çarpı 10 üzeri eksi 3'e. O da eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 mole. Yani cevabımız nedir? D şıkkı. 8. soru. Molar çözünürlükleri S olan yukarıdaki tuzların hangilerinin çözünürlük çarpımında hata yapılmıştır? Şimdi gümüş sülfürü iyonlarını ayrıştırdığım zaman gümüş artı S eksi 2. Katsayısı kaç? 2. Buna S dersem bu 2S'dir. Bu da S'dir. KÇÇ'sini yazarsak eğer iyonların çarpımı, şimdi tek tek yazalım. Çözünürlük çarpımı eşittir. Gümüş iyonları derişimi çarpımının karesi S'nin derişimi. Bu durumda buna 2S demiştik. Buna S demiştik. Yani 2S'nin karesi 4S kare. S daha ne olması lazım? 4S küp olması lazım. Bu 4S küp olmuş. Yanlış. Bakır sülfat. Bakır artı 2 sülfat eksi 2 şeklinde girenleri yazmıyorum. Eğer bu S kadarsa bu da S kadardır. S kadardır. KÇÇ'si nedir bunun o zaman? Bakır derişimi çarpı sülfat derişimi. S çarpı S'den S kare olur. Bu doğru olmuş. Demir 3 hidroksit. Bunu da yapalım. Demir artı 3. 3 hidroksit eksi. Bu S kadarsa bu S kadardır. Bu 3S kadardır. Bu durumda KÇÇ'si nedir? Demir artı 3 ile OH eksinin küpü. S dedik, 3S'nin küpü olacak. KÇÇ ne olur arkadaşlar? 3S'nin küpü, 3'ün küpü 27. S küp S üzeri 4. 27 çarpı S üzeri 4 olmalı. Bu da ne olmuş? Yanlış olmuş. Yanlış olanlar 1 ve 3 hata yapılmıştır diyoruz. C şık. 9. soru. Kurşun 2 klorür, kurşun artı 2 klor eksi. Delta H büyük 0. Çözünme tepkimesi yukarıda verilen kurşun 2 klorür katısı ile doymamış sulu çözelti hazırlanıyor. Bakın dikkat edin, doymamış sulu çözelti. Yani doymamış olduğu için dipte ne yok? Katı yok. Bu sadece çözelti var. Kurşun artı 2, klor eksi iyonları var ortamda ve çözelti doymamış. Sıcaklığı bir miktar arttırılırsa hangileri artar? Şimdi delta H büyük 0 olduğu için ısı nerede? Girenlerde. Sıcaklık arttırıldığı için bunun çözünürlüğü artar. Sıcaklık artarsa çözünürlük artar.
Çözünürlük arttığı için endotermik tepkimelerde sıcaklık artışıyla KÇÇ yani çözünürlük çarpımı değeri ne yapar? Doğru orantılıydı. O da artar. Bu doğrudur. Bu da doğrudur. Kurşun artı 2 iyon derişimi artar mı? Şimdi eğer çözelti dipte katısıyla dengede olsaydı, katı olsaydı buradan iyonlar çözünecekti ve derişimi artacaktı. Ortamda katı olmadığı için çözünecek iyon yok. Bundan dolayı iyon derişimi artmaz diyoruz. 1 ve 2 B şık. 10. soru. Kalsiyum florür tuzunun 25 santigrat derecedeki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre olduğuna göre KÇÇ'si kaçtır? Kalsiyum florür. Bu katıdır. Kalsiyum artı 2 flor eksi şeklinde iyonlarına ayrışır. Katsayısı 2. Bunun çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 ise bunun çözünürlüğü de 10 üzeri eksi 4'tür. Burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. Şimdi çözünürlük çarpımı eşittir. Kalsiyum iyon derişimi çarpı flor eksiler. Bunun karesi. KÇÇ'yi arıyorum. 10 üzeri eksi 4 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi. 2'nin karesi 4. 4 çarpı eksi 8 eksi 4 daha eksi 12. Nedir KÇÇ'miz? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Yani D şık. 11. sorumuz. Belirli bir sıcaklıkta baryum sülfat tuzunun saf sudaki doygun çözeltisinin çözünürlük çarpımı 1,1 çarpı 10 üzeri eksi 10 olduğuna göre 0,1 molar sodyum sülfat çözeltisindeki çözünürlüğü kaç molardır? Evet. Baryum sülfat ile arkadaşlar bu katı baryum artı 2, sülfat eksi 2 şeklinde iyonlarına ayrışır. Bunun çözünürlük çarpımı nedir? Baryum iyonları derişimi çarpı sülfat iyonları derişimi. Bunu unutmuyorum. Fakat burada ne yapıyoruz? Aynı kabın içerisine, bakın aynı kabın içerisine bir de ne ilave ediyoruz? Suda iyi çözünen sodyum sülfat iyon ilave ediyoruz. Sodyum artı katsayısı 2, sülfat eksi. Bunun derişimi ne kadar? 0.01. Burası o zaman 0.02'dir. Burası 0.01'dir. Peki bundaki çözünürlüğüne ne diyelim? X diyelim. X molar. O zaman burası da X'tir, burası da X'tir. Şimdi bunlar aynı kapta karıştığı için çözünürlük çarpımında iyonları yerine yazıyorum. Çözünürlük çarpımı 1.1 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir. Ortamda bulunan baryum iyonları X kadar.
Ortamda bulunan sülfat iyonları bakın. Şunların ikisi kadar. Yani X artı 0,01 molar kadar. Şimdi 0,01'in yanında suda az çözünen kısım ihmal edilir. Suda iyi çözünenin yanında az çözünen kısım toplama ve çıkarma işlemlerinde ihmal edilir. Bu durumda X değeri buradan ne çıkar? 1,1 çarpı 10 üzeri eksi 2 çıkar. Neymiş cevabımız? Eksi 2 değil, pardon. Şurayı yanlış yazmışım. 10 üzeri eksi 10 eksi 8 çıkar. Gerçekten de arkadaşlar 10 üzeri eksi 2'nin yanında 10 üzeri eksi 8'li gibi bir değer ne yapılması lazım? İhmal edilmesi lazım. Bu durumda buradaki çözünürlüğümüz kaçmış? 1,1 çarpı 10 üzeri eksi 8, yani B şıkkı. Evet, bu soruyla da testimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.